Bir beyaz eşya mağazasında satılan üç ürün ve ürünlerin fiyatları aşağıda verilmiştir. Mağaza işletmecisi bu üç üründe şöyle bir kampanya düzenliyor. Fırın ile klima birlikte alınırsa yüzde on üç indirim. Fırın ile klimada yüzde on üç indirim. Fırın ile çamaşır makinesi alınırsa yüzde on indirim. Burada yüzde on. Klima ile çamaşır makinesi alınırsa beraber bin beş yüz T L indirim uygulanıyormuş. Tek satın alınan ürünlerde herhangi bir indirim yapılmıyormuş. Buna göre bu mağazadan aynı anda üç üründen birer tane satın alan bir müşteri kaç T L ödeyecektir demiş. Burada arkadaşlar indirimlerden hangisi karlıysa onların indirimini öder. Diğer eşyayı da tek satın almış gibi olur. Aynı anda almış olsa bile. Çünkü üçlü bir kampanya yok. Fırın artı klimaya baktığımızda arkadaşlar toplam fiyatı on bin T L. yüzde on üç indirim varsa bin üç yüz T L indirim yapmış olur. Fırın artı çamaşır makinesinde yüzde on indirim varmış. sekiz bin beş yüzün yüzde onu sekiz yüz elli T L'dir. Klima artı çamaşır makinesinde ise doğrudan bin beş yüz T L indirim yapmış oluyor. En karlı olan bin beş yüz T L olduğu için bin beş yüz T L indirim yap- yapılır toplamdan. Geri kalan yani fırında normal fiyatından almış olur alıcı. Buradan toplam fiyat üç bin beş yüz, altı bin beş yüz daha on bin, on beş bin oluyor. bin beş yüzünü düştüğümüzde on üç bin beş yüz T L ödemesi gerekir. Doğru